Arkadaşlar selamlar. Saatler 18.30 gösteriyor. Müthiş bir pazar akşamında beraberiz. Kısa bir video ile karşınızdayım. Günün özetini bir geçiverelim. Kullandığımız uygulamalardan bahsedelim. Stepn hayvancığını biliyorsunuz. Bu ayakkabımız, şu base puanlarımız, şu soketleri taktığımız zaman da 593 efficiency puanıyla 15 enerjiyle günlük 300 GST kazanıyoruz bu ayakkabımızda. HP'sini de bir gösterelim ne kadar yıpranmış. %80'e inmiş. Önemli bir şey değil. Kaç gündür yürüyoruz. Bunu hemen hızlı bir şekilde tamir edebiliriz. %20'ye kadar sorun yok. %20'den sonra enerji vermemeye başlıyor. %0'a inince ise hiç kullanılmamaya başlıyor. Bakarız duruma göre. Zaman zaman tamir edebiliriz. Nasıl tamir ediliyor? Hatta onu da göstereyim. Madem bu konuya girdik. Şurada comfort gemim olduğu zaman burada gözüküyor. Buradan tıklıyorum. Yukarıya atıyor buraya. Sonra da şuradan kolu çeviriyorum. Attığım işte geme göre fiyatlar değişiyor. Level 1 comfort atarsam 10 GST mesela. Level 2 atarsam hatırlamıyorum onu, 50 GST olabilir. Onların da hangi oranda düzeltme yaptığını falan tablosuyla mablosuyla anlatmıştık. Videosu var dostlar. Bakabilirsiniz. Bazı arkadaşlar işte ayakkabı alırken bu konfort olayını çok görmüyorlar. Çünkü nasıl olsa hani böyle gözle görülür bir şey değil ya, ama kullanmaya başladığınız zaman bakın bizim ayakkabımızda level 4 soket olmasına rağmen 15 enerjiyle yürüyoruz. Bir de daha fazla enerjiyle de yürüdüğünüzü tahmin edersek daha da çok gidecek. HP yıpranmamız bakın burada bar yavaş yavaş azalıyor. Onu dikkat etmeniz lazım. En az bir tane kesinlikle konfor soketi olsun ayakkabınızda ve takabildiğiniz kadar büyük bir gem takın. Çünkü bir süre sonra enerjiniz bitiverecek, HP yıpranmanız. Yürüyemeyeceksiniz, tamam. Şimdi bu videosunda yapmıştık. Takipçiler biliyor zaten. Şey vardı. Turing score muhabbeti veya bot algılanma muhabbeti. Onda şöyle bir şey aklıma geldi. Şimdi üçünü beraber başlatıyorum, bitiriyorum. Yani ufak tefek sapmalarla bitiriyorum da. Birisini yakalıyor, bot diyor ve 300 GST gidiyor. Parça parça yapmayı denedim bugün. En azından hani giderse 100 GST bir gitsin, bir görelim. Sonra devam edelim diye. Gerçekten de kısmen işe yaradığını söyleyebilirim. 100 GST civarındayken durdurdum. Hepsini böyle 5'er dakika aralıklarla falan. Bir tanesi hata verdi. Bot olarak algılandı. Sonra yeniden başlattım tabi. Diğerlerini de böyle durdurarak 100 GST'lerde parça parça 3'e bölmüş oldum yani yürüyüşü. Ve diğerlerinde hiç hata vermedi. Yani normalde ben 300'deyken hatayı görüyordum ve ulan 300 GST boşa gitti diyordum. Şimdi 100 küsür GMT boşa gitmiş oldu. Yani karlı bir işlem oldu aslında. O yüzden hani bu taktiği deneyebilirsiniz. Birden çok telefonla yürüyen arkadaşlar için parça parça yaparsanız en azından hani birden toplu halde gitmesindense belki mesela bir daha gitseydi beni yine kurtarıyordu. Ama bu bir kere bot verdi. Hatta şu da aklıma geldi. Ulan bu acaba bir kere bot veriyor sonra vermiyor mu? O yüzden ilk yürüyüş daha da kısa belki tutulabilir. Sonrakilerde bölünerek yürünürse Belki de ne bileyim daha ilk hatayı ilk zaman alırsanız diğerlerinde hata vermiyorsa belki öyle bir sistem vardı dostlar. Bu bilgisayar mantık sistemi yani çalışan. Orada belirli şeylere bakıyor. 0 1'lerle işlem yapıyor. İşte mesela ne diyordur? 3 tane telefon aynı bölgede mi yürüyor? Veya 2 tane veya birden fazla. Evet. Bu telefonlar işte birbirine ne kadar yakın? Şu kadar mesafeden daha mı fazla yakın? Evet veya hayır. Değil mi? Hepsi aynı anda hareket mi ediyor yoksa kimisi zaman zaman birbirinden ayrılıyor mu? Evet veya hayır. İşte şu kadar sürede şu kadar mesafe alıyorlar mı ve hepsi aynı anda o kadar mesafe mi gitmiş falan gibi böyle şeylere bakıyordur bu. Oradan bir şeyler yakalayıp bir hata veriyor. Onda bir formülü vardır. Biz de böyle değişik taktikler uygulayabiliriz diye düşünüyorum. Bakın benim birçok kez insan demiş. Şurada geçen size anlattığım zamanlar iki tane bot vermiş. Şeyi de emin değilim yalnız, o Turing Score'da mesela bu hesap gördüğünüz gibi birçok sefer human yani bot hatası almamasına rağmen Turing score'um düşük. Onu belki ayrı bir şeyde değerlendiriyor. Yani tamam bot vermedim ama senin hala puanın düşük diyor. O sıkıntı var. Onun ayrı videosunda bayağı bir detaylı anlatmıştık. Onu düzelteceğiz. Onda sorun yok. Zaman zaman ayrı yürüyeceğiz falan. Artık para transfer edilebilir hale gelecek. Şu an mesela ben transfer dediğim zaman hala benim neyse şifre falan istiyor. Turing score'un düşük diyor. Superwalk'ta da enerjimiz bitmiş. Onu bir halledelim. Ne kadar kazanmışız? 125. Tamam diyoruz. Attık onu da. Stepn'de başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? GST'nin fiyatına bir bakarız. Çok değişen bir şey yok. Şöyle de bir şey düşündüm. Diğer en azından bir tane hesabımdaki ayakkabıları belki bu iki hesaba, yani diğer iki hesaba aktarırsam daha fazla enerjim olur. İkisiyle GST yürüyünce büyük ihtimalle yakalanmayacağımı düşünüyorum. En kötü ayrı ayrı yürürüm ve artan enerjilerim de, çünkü 300 GST limitine takılıyorum ya şurada. GMT olarak belki yürüyebilirim diye düşünüyorum. Çünkü GMT de bayağı pozitif yükselmek istiyor gibi bir halleri var. Stepn'de FSL'den aldığımız, FSL muhabbetinden aldığımız bir ödül vardı. Onunla ilgili de küçük bir çekiliş yapacağız. Onu ayrı bir video yapmaya karar verdim. Kısa bir sadece çekiliş videosu olarak yapacağım. Bu videodan önce veya sonra o videoyu izleyebilirsiniz. Evet. Çekilişi nereden yapacağız? Telegram'dan. Hemen gösterelim. Şurada bakın arkadaşlar. Bugün videoda bahsettiğim diye devam eden 21 tane arkadaşımız beğenmiş. Bunların arasından çekeceğiz, tamam. Şimdi Stepn'i hallettiğimizi düşünüyorum. Atalım bu Stepn hayvancığını. Güzel yani. Stepn'den ilk defa bir ödül aldık dostlar. Bir sürü etkinliği oldu. Eventleri, çekilişleri, airdropları falan hiç olan bugüne kadar denk gelmedi. İlk günden beri kullanıyoruz. İlk defa bir ödül verdi. Ben de şaşırdım yani ve bizim ödül de az yani. Bakıyorum sizlere. Benden daha çok birçok ödül alan arkadaşımız da bana yazmış, göndermişler. Sevindim yani sizin adınıza da. Tamam. Superwalk'ta durumumuz ne?
Bakalım. Yürüyüşümüzü bitirdik gördüğünüz gibi. Bu arada diğer telefonlarda durum ne ya? Bunun enerjisi bitmemiş. Tabi bazen hani birinde açıyorsun, diğerinde açarken falan biraz zaman geçiyor. Süreler farklı olabilir. Mesela şunu bir tamir edelim. Bunda HP tamir olmaması güzel. Sadece normal yürüyüşü tamir ediyorsun. Ve bugün al, yürü, akşam sat. Ama step'inde bir de HP tamiri yapman lazım. HP tamiri için Comfort Gem alacaksın. Bir de GST harcayacaksın falan. Başlangıç seviyesindeki bir adamın aldığını ayakkabının şeyini kurtarmaz yani. Hani büyük bir güçlü bir ayakkabıysa yaparsın da bir tane normal ayakkabı alayım, 1-2 gün yürüyeyim sonra satayım dersen zarar ettirebilir. O da bitmemiş. Güzel. Tamam. Bugün step'ini az zararla kurtardık ya. Gerisi sorun değil. Burada durum nedir? Bakın tamirimiz 100 oldu. Bunu satabiliriz artık. Mesela ben Allrounder level 30. Bir bakalım market fiyatı neymiş? Ben yürüdükten sonra genelde satışa koyuyorum. Allrounder Epic ve 30 level bir ayakkabı bu. Mesela bu Gen 3'müş. Bizimki 4'tü. 3742 Clay'a satıyormuş bu adam. Ulan bizimki hadi Gen 4 biraz da biz düşelim desek. 3490'a yazabiliriz. Hani adam çok yaklaşırsak üzerine ulan Gen 4'müş gidip şunu alayım demesin. Arada biraz fark olsun. 3490'a koyuyorum. Siz de marketten ha exercising diyor. Durdurmamışız biz bunu. Az şey yapıp pause'ya basıp attık ya. Çünkü harita marita gösteriyor diye. Neyse ben onu evde hallederim. Ama fiyata bakarken böyle taktikler yapabilirsiniz. Genlerine bakın. Sizin ayakkabınıza ne kadar yakın veya uzak olduğuna bakın. Ama bazen de gerçekten çok ucuza ayakkabı koyarlar. O fiyata düşmemesi gerektiğini düşünüyorsanız yine de koymayın. Ama bence o rakamlar benim için kurtarır yani beni deyip bakıyorum markete. Bazen çok düşmüş diyorum, ben bu fiyattan vermem diyorum falan. Mesela şeyi de merak ediyorum. Diğer ayakkabılarım Epic Level 30. Onlar kaça gidiyor bir bakalım. Market Walker Allrounder olarak ben genelde şey yapıyorum. Çünkü Allrounder'lar zaten pahalı gidiyor ama hani varsa da tabandaysa onu da görmek istiyorum. Çünkü adam Allrounder'ı tabana koymuş olabilir. Öyleyse kaparsın hemen. Mesela 1100 çok ucuz bence. Ben buralardan satmam yani. Hatta buna teklif de vereceğim. Daha da belki ucuza alınır. 1000 vereceğim mesela. Bunu almaya kafana koyduysan gidip 1100'den alma. 1000 teklif ver. 900 ver. Teklif vermişler mi? Vermemişler. Adam sıkışır mıkışır bir şeyler olur ve alabilir belki. Gerçekten fiyatlar düşmüş ya. Mesela bu biraz riskli bir işlem olabilir ama mesela 1100'e alıp 1300'e koysan ne yapıyor? Kurtarıyor mu? %6 şey olduğunu unutmayın. 1300'e koysan çarpı 0,94'ten 1222. Hadi 1300'e değil daha aşağı koysan her türlü kar ettiriyor gördüğünüz gibi. Ama şöyle de olabilir. Sen 1100'e geldin aldın. Ulan koyacaksın 1300'e, adam biri gelip 900'e koymuş. Böyle şeyler de olabiliyor. Paranızın durumuna göre, risk atabileceğiniz rakama göre. Bakın arada farklar var. Ha, satılırsa. Tabii şeyler de önemli. Mesela bu Gen 4, bu Gen 5. Gen 4 adam Gen 5'ten daha ucuza yazmış. Böyle şeyler var. Şu aralar pek satış olmuyor. Ben de çok takip etmedim açıkçası. Epikler mesela Allrounder'ı koyuyorum uzun zaman. Diğer hesaptakileri tek tek satışa koy, kaldır falan diye uğraşmamak için pek koymadım ama çok fazla satış yok gibi geldi bana, bilmiyorum. Zaman zaman açılıyor, birden böyle bir yeni kullanıcı geliyor galiba veya balinalar ayakkabıları topluyor. Bazen de satılmıyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Tabandaki fiyatlara bir bakalım ya. Bugün madem girdik şu markete. 55 yani 13.9. Ama Gen 8 bu. Mesela Gen 8'i almazsın da gider Gen 6'yı alır, Gen 5'i alırsın. Çünkü arada fark yok. Level 10'lar var. Yani mesela yürüyeceğim ben, mintlemeyle falan işim yok diyen arkadaşımız, hemen direkt kazanca odaklanayım diyen bir arkadaşımız gelip yükseltmekle uğraşmadan level 10 bir ayakkabıyı 56 yerine 57'ye bunu alırsın yani. Tamam mı? Runner'mış tabi bunlar. Bir de şeye bakalım. Walker'larla Runner'ların arasında bazen fark bayağı bir azalıyor. Bakalım şu an kaç? 56 idi o. Bu da 59. Yani gidip koşmakla falan uğraşmam ben yürüyeceğim diyorsanız 3 clay daha fazla verirsiniz. Bir 75 cent yapar yani. O yüzden mesela bir de Walker'ın gidip 60'a almaktansa 63'lük 63 clay'a level 10'unu alırsın. Çünkü sen yükseltsen zaten o kadar tutar yani maliyeti. Direkt hazır bir ayakkabı almış olursun. 3 enerjiyle günlük yürürsün. Seni bu sadece bunu alsan ve hiç başka böyle katakulli matakulli kutudur, carttır, curttur onlarla uğraşmasan herhalde bir 3-4 ayda kurtarır seni diye düşünüyorum. Genelde çünkü şey uzundur yani. Bir tane bütün oyunlarda bu böyledir. Temelde bir şey alayım NFT. Hiç yükseltmeden, yatırım yapmadan onunla halledeyim dersen 4-5 ay sürer. Ama mesela daha büyük bir sistem kurarsan belki 3 aya, 2 aya da düşebilir bu sistem. Amorti süresi. Evet, böyle markette zaman zaman gezinin dostlar. Sizin farkında olmadığınız marketteki dalgalanmalar oyunu da etkiler. Sizi de etkiler. Bazen güzel fırsatlar vardır. Bazen tam tersi riski görüp çıkış yapman gerekebilir. Birazcık uyanık olmamız gerekecek. Superwalk da böyleydi.
Evet. Başka? Walken bugün açılmadı, açılmadı, açılmadı. Bazen öyle yapabilir. Sürekli açılmıyorsa eğer şey yapın dostlar. Gerekirse kaldırıp yükleyin. Bazen de sizi ana ekrana yönlendiriyor. Zaten öyle yaptıysa yeniden oturum açmayı deneyin. O zaman düzeliyor. Tabii ki cüzdan kelimelerinizi girmeniz lazım. 12 kelimenizi bir yerlere yazmayın. Ve mümkünse Phantom gibi cüzdanları kullanmasanız iyi olur. Çünkü çok oradan genelde bir şeyler yakalıyorlar ve birçok arkadaşımızı hacklediler. Çok aktif kullanıcı, normal standart bir kullanıcıysan Phantom'a, Mantom'a, başka bir şeylere hiç bulaşma. O kelimelerini de dijital bir ortamda saklama. Hani çok fazla bir yatırımınız vardır yoktur bilmiyorum ama bu söylediğim bütün uygulamalar için, MetaMask için, Trust Wallet için, soğuk cüzdanlar için, kullandığınız uygulamalar için hepsi için geçerli. Kelimeleri bulduğu an adam buna giriyor yani, başka hiçbir şey istemiyor. Saçma sapan bir sistem. O yüzden kelimeler önemli. Ne yapmışız? Burada birazcık satılığa koymuştum. Bak oturum açınca bunların hepsi okunmamış gibi gözüküyor. Biraz satışa koydum. Şimdi son açtığım zaman bir 4-5 tane daha satışa koydum. Böyle böyle gidiyoruz. Bakalım Walken biraz yükselirse rankımız 8'e düşmüş. Niye yapmadık kardeşim? Ha, yarışmaları, PvP'leri yapmamışız. Bir gün yapsak bu ertesi gün 10 olur. Çünkü bayağı bir eleman var. En düşük seviyeden PvP'leri yapıyoruz. Rankımız 10 oluyor. Çarkı markı çeviriyoruz falan. Bu tip şeyler. Walken'da çok bir gelişme yok. Geçen CEO'su bir yani önemli bir gelişme yapacağız, bir şeyler yapacağız falan demişti. Neydi acaba o? Bakalım yapacaklar mı? Ne yapacaklar? Biz de bekliyoruz. O yüzden Walken'da fazla zaman harcamıyorum. Attım gitti. Piyasalarda durum nedir? Birazcık bir pozitiflik var gibi. Ama bugün Twitter'dan da attım, Telegram'dan da attım. Dostlar genelde kriptoda bu iş böyledir. Gerçi birçok piyasada da böyledir, borsada da. Bir yere gelir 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 dayanır artık oraya çıkamadığını, zorlandığını hissedersiniz. Bu genelde düşüşün habercisi olur. Şu anda kriptoda da öyle bir yığılma oldu. Dikkat ederseniz geliyor geliyor bir yere dayanıyor. Geliyor geliyor dayanıyor, aşamıyor. Düşüşler gelebilir. O yüzden kârdaysanız mesela biraz kâr alabilirsiniz. Mesela sen 20'den aldıydın 100 olmuş. 20'sini sat, bir şey olmaz. 80'de kal, hala 60 kârdasın. 20 de elinde nakit var. Düştü mü? Aşağıdan bir daha alırsın. O zaman bu düşüşlerin aslında ne kadar keyifli olduğunu da şey yaparsın. Tabii ki spottaki malın biraz azalıyor ama aşağıdan sen bir daha alıyorsun. Hiç yapmasaydın full kayıp olacaktı senin için. Ama benim param var diyorsun. Düştükçe alırım, üzülmüyorsun. Daha çok seviniyorsun. Zaten yükselir diye düşünüyorsun ve ekstradan bir ortalamayı düşürmüş gibi hissediyorsun.
O yüzden ben birazcık böyle bir bugünlerde şu halving öncesi böyle bir sıçırtmasyonlar gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden birazcık kenarda paranız olsa da iyi olur. Tabii ki uzun vadeciyseniz malın çoğunun spotta olması iyidir. Ama birazcık nakit olması da fena olmaz. GMT'miz 32'ye doğru gelmiş. Clay'ımız 24.80'lerde. Biz 15 Clay göndereceğiz. Kaç yapıyor? İşte 3.7 dolar falan mı yapıyor? Onun da hemen videosunu bundan sonra yapıyorum dostlar. GST'miz 44. Walken'ımız 67. Pepe hayvancı sen ne geziyorsun ulan oralarda? İn ulan aşağı. 72'lerdeymiş. Sheep 28. Hepsine tek tek bakmayalım. Bitcoin 69 küsürlerde. Solana'mız 180. AVAX 48. BNB 584. Sterlinimiz 40.50. Dolarımız 32 küsürlerde. İstanbul borsası biraz hareketlendi. 9600. Altın hayvancığı da 2329 dolar bazında. Evet. Gümüş falan filan onlar da var da şimdi hangi birine bakalım dostlar? Genel biz hattı çiziyoruz. Herkes zaten kendi neyle ilgileniyorsa onlara tekrar bakıyor. Benim ana olayım ben kripto. Ben kriptocuyum. Borsa falan benim yalandan öyle hani konuyu bilelim noktasında olduğum bir nokta. O yüzden büyükle hisselerden bir iki tane var. Altın biraz olabilir. Sterlin döviz biraz olabilir. Yani sepet yaparsan mesela altın yükseliyor. Lan benim zaten altınım var diyorsun. Kafan rahat oluyor, tamam mı? O yüzden böyle büyük babalardan, bütün sektörlerden azar azar bulunmakta fayda var. Mesela geçen kısa zaman önce borsa çok aktifti. Biz de gayet katıldık, kazandık da. Sonra yavaşladı yavaşladı. Kriptonun hızlanacağını düşündük ve oraya geçtik. Oradan aldığımızı orada yükselttik falan, böyle böyle gidiyoruz. Evet, bugün de bir videonun sonuna gelimi verdik ya. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Zengin bitirişi. Şak, görüşürüz.